Üç. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5. bölümdeyiz ve annemin huylarını anlatıyorum. Birazcık telefon izler, azıcık izler. Bildiğiniz gibi babama anlatmıştım. Babam bir sürü izliyordu. Yani annem biraz abur cubur yer. Sadece birazcık yer, başka yemez. Sonra biraz yer. Sonra biz bir daha çikolata alınca biraz yemek istemez. Yani dişleri çürümek istemez. Benim bir dişim çürüdü. Zaten eve gidince fırçalayacağım. Bura bizim ev değil. Bizim ev başka ev. Annemin oyunları. Annemin oyunlarını anlattığım şimdi 6. bölüm. Bay bay kanalıma. Bitti.